Cinsellik hayatın en doğal ve en keyifli süreçlerinden biri olmasına rağmen ne yazık ki toplumumuzda, ailevi öğretilerimizde, dinsel öğretilerimizde ve birçok normların içerisinde olumsuzmuş gibi algılatıldığı için ister istemez cinsellik ülkemizde ve çoğu insanın iletişiminde, hatta çoğu insanın kendi zihninde büyük bir tabu. Aslında cinsellik insana dair olan en büyük olgulardan biri. Ancak çoğu insan cinselliği, en çok da kadınlar, hem gereksiz görüyor, hem saçma görüyor, hem de ne gerek var ki diye sorgulayarak cinsellikten, cinsel kimliklerinden utanç duymaya başlıyorlar. Cinsellik o kadar çok tabu haline gelmiş bir durumda ki en fazla da cinselliğe dair utanç olduğunu görmekteyiz. İnsanlar cinsellik noktasında bir soru sormaktan çekiniyor. İnsanlar cinsellikte bir sorun yaşadığında bir doktora veya bir uzmana gidip destek almaktan korkuyor, ayıplanmaktan korkuyor ya da bunun yanlış bir şey olduğunu düşünüyor, utanç duyuyor. Kısacası sevgili dostlar, cinsellik gerçekten çoğumuzda büyük bir utanç duygusu yaratıyor. Ancak şunu belirtmek isterim. Bir toplumda en çok bastırılan ve utanç duyulan olgu neyse o toplumda da en çok yara, en çok şiddet, en çok kötülük oradadır. Bizim ülkemizde gördüğünüz üzere en çok cinsellikle alakalı sorunlar yaşanıyor. Neden? Çünkü bastırılan bir olgu olduğu için. Ancak insanlar bilirse, insanlar bilinçlendirilirse, insanlar gerçekten bildiği zaman oradaki o baskılanan duyguların ve dürtülerin de bir nebze olsun iyileştirilebileceğini düşünüyorum. Ne oluyorsa bilinçsizlikten, insanların bir noktada eğitilmemesinden oluyor. Her zaman söylediğim bir şey, bilgi güçtür. Peki insanlar neden cinsellikten utanç duyuyor? Öncelikle bu çocukluk çağımızda, çevremizde, toplumumuzda ya da dediğim gibi dinsel öğretilerde cinselliğe dair konuşmak kötüdür, sorgulanmaz, ayıptır, gereksizdir, doğru değildir gibi ne yazık ki kulaktan dolma bilgiler olduğu için ister istemez insanlar da psikolojik olarak ciddi anlamda etkilenmeye başlıyor. Ve genelde insanların çoğu kendini cinsel anlamda kendini iyi hissetmiyor, kötü görüyor, kendi vücuduyla barışma sağlayamıyor. Cinsellik konusu açıldığında kendini diken üstünde hissediyor, kaygılanıyor, korkuyor, utanç duygusunu ciddi oranda hissetmeye başlıyor. Eğer olur da cinselliğe dair biriyle bir konuşma içerisine girecek olsa, örnek veriyorum, merak ettiği bir şey olabilir, sormak istediği bir şey olabilir veya sorun yaşadığı bir durum söz konusu olabilir. Ancak bunları sorarsam, bunlarla alakalı iletişim sağlarsam insanlar beni istemez, insanlar benim hakkımda kötü düşünür, insanlar benimle ilgili asla olumlu bir düşünceye sahip olamaz, insanlar beni dışlar ve insanlar beni ötekileştirir duygusuyla birlikte Çoğu insan ne yazık ki yaşadığı durumlarla baş etmeye çalışıyor. Ve bu kadar çok bastırılan duygular bir noktadan utanç vermesinin diğer sebeplerinden biri de eğer küçüklüğünde ya da belli bir yaşta tacize veya tecavüze uğradıysa ne yazık ki bu tarz durumlardan dolayı da cinselliğe dair bir utanç duygusu geliştirebiliyor. Ya da bulunduğu ortamda cinselliğe dair kötü sözler duyduysa, kötü rivayetler duyduysa veya kötü deneyimler duyduysa bu da bu durumda bu kişiyi rahatsız ediyor, korkutuyor, endişelendiriyor ve cinselliğe dair utanç duymaya başlıyor. Sevgili dostlar, utanç duymak bir yere kadar normalize edilebilir. Ancak bir yerden sonra o kadar çok bastırılan duyguda sorun yaşıyor olmamız, yani bir kadının şunu düşünüyor olması, misal işte erkeklere göre cinsellik normaldir ama kadınlara göre çok gereksizdir. Ya da kadınlar zaten cinselliği istemez ama erkekler sadece cinsellik ister. Kadınların böyle şeylerle işi yok, bir tek erkeklerin böyle şeylerle işi vardır gibi bu kadar aşağı çekilen cümleler, bu arada bu işin kadın erkeği de yok, sadece örnek olarak söylüyorum. Ancak toplumumuzda kadınlar üzerinde ciddi bir baskı olduğu için erkek cinsellik yaşadığında bu normaldir, erkektir, helal olsun ama kadının cinsellik yaşadığını düşünme duygusu bile insana kötüymüş gibi geliyor. Halbuki baktığımızda bu kadına da erkeğe de bahşedilmiş bir durum, değil mi? Tabii ki belli yaş, belli sınırlar, belli olması gereken kurallar tabii ki mevcut. Ancak bu kadar cinselliğin utanç verici bir durummuş gibi ifade edilmesi, insanlara dayatılması ne yazık ki en büyük cehaletimiz diye düşünüyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir önceki cinsellikle alakalı zaten videoda cinselliğe dair videoların geleceğinden bahsetmiştim. Bu videoda ondan bahsetmek istedim. Cinselliğe dair duyduğunuz utanç, bu noktada nasıl başa çıkabilirsiniz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bilgi güçtür dedim ya sevgili dostlar. Bilmek, öğrenmek gerekiyor. Eğer cinselliğinize dair, cinsel kimliğinize dair bir kaygı duyuyorsanız, utanç duyuyorsanız, bu noktada bilmediğiniz birçok noktalar mevcutsa bir uzmandan gidip destek alabilirsiniz. Eğer bir sorun yaşıyorsanız cinsel hayatınızda, yine söylüyorum, gidip uzmandan destek alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Sakın korkmayın, her şeyin tedavisi mevcut. Eğer cinsel hayatınızda problem yaşıyorsanız jinekoloğa veya üroloğa gittikten sonra bir cinsel terapiste gidebilirsiniz. Gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Yaşadığınız sorunlar neyse bu sorunların hepsinin çözümü var. Ancak bizler paylaşmadığımız için, konuşmadığımız için sanki bunların sorunu yokmuş, çözümü yokmuş gibi düşünüyoruz. Partnerinizle, Cinselliğe dair duyduğunuz utanç noktasında da bunu aşabilmek adına önce kendi bedeninizle bir bütünlük sağlamak noktasındasınız. Yani kendi bedeninize güvenmelisiniz, kendi bedeninizi fark etmelisiniz, kendi bedeninizi sevmelisiniz. Kendi bedeninizi sevmediğiniz zaman cinsellik noktasında zaten kendinizi hiçbir zaman iyi hissetmeyeceksiniz. Genelde cinselliğe dair büyük tabusu olan insanlar cinsellik esnasında kendini sıkar, kasar, istemiyorum der, korkuyorum der, rahatsız oluyorum der ve bedeni de cinsel anlamda bu tarz bir reaksiyon göstermez ya da çok az bir şekilde gösterir. Bu onu daha da kaygılandırır. Birçok kişi bunu yaşıyor, ben neden yaşayamıyorum kaygısına düşebilir. Veya arka planda başka travmatik süreçleri olabilir. Ancak bunu öğrenmek istiyorsanız bir uzmandan destek almanız şart. Tek başınıza bunu çözemezsiniz. Çünkü bu sizin uzmanlık alanınız değil. Bazen diyorlar ya, ben kendi kendimin psikoloğuyum. Ben bu fikre kesinlikle katılmıyorum. Ben kendi kendimin cerrahı olabiliyor muyum? Ya da bir ameliyat olmam gerektiğinde ben kendi kendimin ameliyatını yapabilirim diyebiliyor muyum? Diyemiyorum açıkçası. Yani bunu zaten diyemeyiz. Bu sağlıklı bir bakış açısı değil. Ve eğer gerçekten bir desteğe ihtiyacınız varsa kendi kendinizin psikoloğu olamazsınız. Değil mi? Ben kendi kendimin nasıl ki cerrahı olamıyorum, kendimi ameliyat edemiyorum. Siz de bu noktada bir psikologdan destek almaktan çekinmeyin. Kendi kendinizin psikoloğu olamazsınız. Bu da burada hatırlatmalık olarak kalsın. Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.